Sayın Şeh, Şehzade Demir. Buyurun Sayın Demir.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi e, maalesef Türkiye'de halen mülakat e, sorunu ve güvenlik soruşturmaları e, sorunu e, devam ediyor. İnsanlarımız, gençlerimiz, atanan insanlarımız halen bu iki uygulama nedeniyle e, ciddi mağduriyetler yaşıyor. Yüzlerce insan e, bu husustan muzdariptir. Seçimlerden önce de şiddetli bir şekilde gündeme gelmişti. Kamuoyunda da ciddi bir beklenti ve talep haline geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız da o süreçte e, mülakatların kaldırılacağı sözünü vermişti doğrusu. Şimdi e, geçen e, günlerde Milli Eğitim Bakanımızın ifade ettiği bir formül e, tartışılmaya başlandı şu anda. Bunun e, bir şekilde devam edeceği e, konuşuluyor. Fakat bu e, her ne şekilde olursa olsun insanları mağdur edecek, etmeye devam edecek. Biz bunun tamamıyla kaldırılmasını istiyoruz. Elbette ki işin istisnası her zaman vardır. İstisnalar hiçbir zaman kaideyi bozmaz. Hassas kurumlar dediğimiz bazı kurumlar var. Bunlarla alakalı elbette güvenlik soruşturması yapılmalıdır, yapılabilir, yapılacaktır da. Fakat bunun genelleştirilmesi, bütün kurumlara, bütün memur alımlarına yayılması çok ciddi bir mağduriyet sebebidir. Bunun bu şekilde devam etmemesi lazım. Yıllardan beri konuşulan bir durum, bir sorun e, ve bu halen devam ediyor. Malum şimdi sadece mülakat üzerinden gitmek de belki eksik kalır mesele. Bir güvenlik soruşturmaları meselesi var. Mülakatlar e, bazen e, daha doğrusu genel rutin anlayış ile güvenlik soruşturmalarına istinat edilir. Güvenlik soruşturmaları da e, istihbarat örgütlerimizden e, gelen bilgiler doğrultusunda yapılır. Bu e, arşiv kayıtları olarak ifade edilen bu sistemde kişilerle alakalı devlet hafızasında neler varsa bunlara bakılır, G B T'sine bakılır ve bunlar kurumların önüne konulur. Fakat devlet hafızasını e, hepimiz biliyoruz, hep söyledik, bir kez daha söylemekte de yarar görüyoruz. yirmi sekiz Şubat sürecinde oluşturulan, daha sonraki süreçlerde FETÖ'nün oluşturduğu e, çok manipüle edilmiş bir devlet hafızası var. Oradaki bilgiler sağlıklı değildir. E, taraflı ve manipüle edilmiş e, bilgilerdir. Daha çok mütedeyyin, muhafazakar insanların hedefe konulduğu, fişlendiği ağır süreçler yaşadık ve bu süreçlerde yapılan fişlemeler de olduğu gibi duruyor. Bu güvenlik soruşturmaları da bunlara istinad edilerek yapılan soruşturmalardır. E, kurumlar da bunlara esas alarak insanları görevlerinden alıkoyabilmektedir. Evet, bunun ötesinde Bu devlet hafızası e, bu anlamda e, temizlenmeden, e, kirli, e, manipülatif süreçlerden arındırılmadan güvenlik soruşturmalarının sağlıklı olmayacağını hepimiz biliyoruz. Ha, bunun da ötesinde şu anda uygulanan mülakat sistemi e, şeffaf değildir, denetime açık değildir. Neye göre yapıldığı, nasıl yapıldığı tam olarak bilinmiyor. E, birisinin ataması yapıldığı zaman örnek olarak söylüyorum, e, yapılan güvenlik soruşturmasında atamanız uygun görülmemiştir diye bir yazı e, ya da bir tebligat yapılır ve bu insan bu kadar basit bir şekilde görevinden alıkonulabiliyor. Şimdi mülakat sisteminin şeffaf olması lazım, denetime açık olması lazım ve bu denetimde de hukukilik ön planda olmalıdır. Bir kişi hakkında e, mahkemelerin verdiği e, memuriyete engel kararlar varsa tamam, buna diyecek bir şey yok. Fakat memnu haklarını almış, üzerinden otuz yıl, yirmi yıl, yirmi beş yıl geçmiş insanların da halen mağdur ediliyor olması da ayrıca e, çok ciddi bir hak ihlalidir e, diye düşünüyoruz. Yani hangi açıdan bakarsanız bakın mülakatlar ve güvenlik soruşturmaları Türkiye'de e, çok ciddi hak ihlallerine sebep olmaktadır. Bu aynı zamanda Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de e, her seferinde mahkum edilmesine de sebep olmaktadır. Onun ötesinde İnsan Hakları Mahkemesi'ni bir kenara bıraksak dahi insanların haklarının ellerinden alınmasıdır, mağdur edilmesidir, e, çoluk çocuklarının mağdur edilmesidir. Bu şekilde devam edilmemeli ve insanlar artık bu noktada e, mağdur e, edilmemeli, e, bu mağduriyetler engellenmelidir. Şimdi nasıl yapılmalıdır o zaman diye sorulacak olursa elbette ki biz e, şunu söylüyoruz ilk günden beri yine e, memur alımlarında, kurumlara eleman alımında e, elbette ki bazı kıstaslar gözetilmelidir ve bu kıstaslar da e, liyakat ve ehliyet olmalıdır. E, liyakat ve ehliyet sahibi insanlar muhakkak e, alınmalıdır. Onun ötesinde yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl önce var olan bil, kirli bilgiler ya da tasdik edilemeyen, e, teyit edilemeyen bilgiler üzerinden e, ya da işte e, art niyetli, taraflı, ideolojik hareket eden insanların yaptıkları fişlemeler nedeniyle insanların mağdur edilmesi e, insanlık anlamında, vicdan anlamında hakikaten bizi de rahatsız ediyor, insanları da mağdur ediyor. Bu şekilde devam edilmemelidir diye düşünüyoruz.
Mülakat ve güvenlik soruşturması insanları mağdur etmeye devam ediyor. Artık Türkiye'de liyakat ve ehliyet esas alınmalıdır. Hassas kurumlar istisna olmak üzere güvenlik soruşturmaları istismare mahal bırakmayacak şekilde şeffaf ve denetlenebilir kriterlere bağlanmalıdır. Türkiye'de artık daha fazla insanlar mağdur edilmemeli, liyakat ve ehliyet ön plana çıkarılmalıdır. Bu seçim sürecinde aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızın da vaadidir. Saygı ve sevgilerimle.